Sen de alışırsın artık, yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah.
Dalınca maziye bir sen kalırsın özümde. Güzel yüzün ve hoş seda.
Geçmişe dair
Bakınca hep yarım, bu son değil bu ayrılık. Yakışmamış bu boş veda.
Her güne kâr.
Gözleri karalım gel, maralım düştüm derdine ben. Bir çare dünya haline kapıldı gönlüm, sen affet gönlüme gel.
Artık son verdim. Tenimi geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor.
Al beni yatağına, derman ol tenime. Kopmuştum bu dünyadan, bağladı bir kelime.
Neden insan sevip de ayrılır? Neden gönül bahar yaşarken ağlanır?
Bekleyelim de geçsin yıllar, saçımızda çoğalsın kırlar.
Bak, bak sana şarkı yaptım bebeğim. Ha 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 ha.
Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum. Sorsana sebep neymiş sende, bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladığın buysa.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydin. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında, kötüyüm bu.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Roman olur yazsam seni, şu semada yıldız gibi. Gözlerin gözlerime renktir benim. Aynı kefen sarsın bizi.
Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor.
Aldanırım sana, aldanırım canım, yalvarırım sana, yalvarırım.
Of baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü.
Onlar arkadan avlarlar. Var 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 var.